Evet. Bugün bu görmüş olduğunuz nazo teknenin ikili yapımını öğreteceğim. Şu şekilde tekli şekilde çalışmam var. Yanından da ikili yapmayı öğreteceğim size bugün. Bugün elimde bu kaldı. Kırmızı ve antik yeşil kullandım. Hemen şu görmüş olduğunuz modeli kanalımda yapmıştım. Bunu bu şekilde bir sıra şeklinde öreceksiniz. Daha sonra bu videoyla da ikili yapımını öğreneceğiz. Hemen malzemeler 20 numara misina kullanıyorum. Cablonex 11 numara. Kum boncuğum var. 4 numarada kristalim var. Hemen yanından ip ekleyerek başlayacağım. Şöyle hemen misinamdan 1,5 metre kestim. Evet, şu şekilde yan boncuğumuzdan şöyle yan boncuğumdan yanındakinden şöyle geçtim misinamı. Ortasından da geçtim. Evet, şurada bir şöyle geçerek şurada bir düğüm atalım. Aradan geçtiğimiz işlemi yapıyoruz. Tekrar şöyle yürütebilir miyiz dedim. Tekrar aynı işlemi yapalım. Aradan geçelim. Evet, iki düğüm attıktan sonra buradan yukarıya çıkabiliriz. Evet, bu şekilde buradan giriş yaptım. Buradan giriş yaptım. Buradan, yani şu iki boncuktan giriş yaptıktan sonra burada misinamın arkasından girerek düğüm attım iki kere. Daha sonra bu boncuğumuzdan geçtim ve ipi eklemiş oldum. Şimdi bu misinamla buradan devam edeceğim.
Evet, ipimiz yanda. Hemen şu iki boncuktan gelelim. Tabii ipi uzun tuttum. 1,5 metre ip tuttum. Ve buradan şöyle yan şekilde gideceğiz. Evet, burası önü, burası yan. Buradaydı ipimiz, hemen bu iki boncuğumuzdan geçip ve buradan çıkış yaptım. Şimdi buraya 3 tane kum alıyorsunuz. Şöyle 3 tane kum aldıktan sonra misinanızın tam tersinden, şöyle misinanızın tam tersinden geçiyorsunuz. Evet, şöyle bir dörtlü olduk. Şöyle iki tane boncuğumuzdan geçiyoruz. Evet, bu şekilde olduk. Tekrar 3 tane boncuk alıyorsunuz. İpiniz bu taraftan sağ, siz aynı boncuğun arka tarafından geçiyorsunuz. Evet, bu şekilde olduktan sonra ipim bu tarafta, tekrar şu iki boncuğumdan girerek tam ortada çıkıyorum. Bu şekilde iki tane 3 ekleyerek, yani burada 3 karemizi aynı başladığımız gibi yapıyoruz. Şimdi bir tane kum alıyorum. İpim bu taraftaysa ben tam şu.
Evet, önce yaptığım karelemeden yanındakinden karşılıklı geçiyorum. Çekin. Evet, şöyle olduk. Hemen bir tane daha alıp bir tane daha alıp karşılıklı tam tersinden geçiyorsunuz. Evet, bu şekilde başladıktan sonra şöyle iki boncuğumuzdan geçelim. Ve şuradaki boncuğumuzdan aşağıya doğru iniyoruz. Evet, indikten sonra şöyle arkasını çevireyim, daha iyi anlayacaksınız. Şuradan aşağıdan, yukarıdan, yandaki aşağıdan geldik ve şu bir tane kum boncuğumuzdan geçiyoruz. Şöyle geçtikten sonra iki tane kum alıp şöyle iki boncuğumuzdan dönüş yapıyoruz. Evet, bu şekilde olduktan sonra şimdi bu boncuğumuzdan geçeceğiz. İki tane daha kum alacağız. Bu şekilde ve bu ve misinanın çıktığı alıyorsunuz. Evet, bu şekilde yerimizi hazırladık. Döndürüyoruz. Hemen şöyle ikisini bir geçmek istedim.
Şöyle geçelim. Misinamız burada. Tek tek geçelim. Geçmemiz gereken bu ve yandaki boncuğumuz. Geçtik. Hemen bir tane kristal alıyoruz. Şöyle hemen bir tane kristalimizi aldık. Kristalimizi aldıktan sonra yapmamız gereken tam karşısından evet, bu şekilde kristalimizi ekledikten sonra gene iki tane boncuğumuzdan bu şekilde geçeceğiz. Ve şu gördüğünüz şu şekilde aşağıya iniyoruz. Evet, bu şekilde aşağıya indikten sonra tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Hemen karemizin en altındaki kareden evet, şimdi tekrar iki boncuğumuzu aldık. Şöyle iki tane boncuğumuzdan iki boncuk aldık. Hemen yandaki ve misinanın çıktığını. Daha sonra yandaki boncuğumuzun şöyle hep yandaki boncuğumuzu alıyoruz. Şöyle boş şekilde geçtik. Daha sonra oraya da iki boncuk alıp Şöyle iki boncuk alıp tekrar yandan ve misinamızın çıktığı boncukta. Şöyle alt yuvamızı hazırlıyoruz. Daha sonra kristal, şöyle kristal ve yandaki kumumuzu alıyoruz. Ve bir kristal alarak bu şekilde tam karşısındaki, şöyle tam karşısındaki kumdan, yani şu kumumuzdan geçiyoruz. Şöyle kristalden ve kumdan geri dönüyoruz. Burada hemen şu boncuğumuzun, şu gördüğünüz boncuğun altında şu şekilde şuradan iniş yapma yerimiz orası. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Hep aynı şekilde yapacaksınız. Yapmanız gereken yandan aşağı inerek bir tane kumdan geçiyorsunuz. Hemen iki tane boncuğumuzu alıp bu şekilde iki tane boncuğumuzdan geçelim. Tekrar yandaki ipimizden boş şekilde iki tane kum alıyorsunuz. Tekrar yandaki ve ipimizin çıktığı.
Evet, yaptıktan sonra tekrar üste geliyoruz ve yapmamız gereken kristal ve yandaki şöyle kristal ve yandaki kumumuzdan geçeceğiz. Şöyle kristalimizi alıyoruz hemen. Kristalimizi aldık. Hemen bu şekilde yandaki kumumuzdan, kristalimizden geçiyoruz. Evet. Tekrar ve buradan da aşağıya iniyoruz. Evet, bu şekilde devam edeceksiniz. Aynı şekilde yapmaya devam edeceksiniz. Hemen şöyle şurada birazcık ip bırakmıştım. Karşı tarafta da aynı şeyi yapacaksınız. Aparat takma yeri için. Şöyle ipim burada. Hemen buradan geçmeyeceğim tabii. Tam ortadan. Şöyle tam ortadan. Tam ortadan çıktım. Ve o bir ortaya bir tane kum alıp hemen kumu yerleştirdim. Şöyle 4 tane kum alıp 4 tane kum aldım ve 3 tane boncuğumdan geçiş yapıyorum. Evet, bu şekilde de yuva yeri yapabilirsiniz. Tekrar boş şekilde geçin.
Evet, Cablonex büyük bir kum boncuğu olduğu için istediğiniz kadar geçiş yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yuvasını da yapabilirsiniz. Aynı şekilde karşıya da yapacaksınız. Evet, bu şekilde hazırladık. Hemen orta noktasına bir tane kum boncuğu girip buradan geçtikten sonra 4 kum alıp bu şekilde 3 taneden geçiş yaptım. Evet, bu şekilde yapacaksınız. Renklerini de atacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.